Arkadaşlar, bugün Aygül'ün doğum günü. Bugün Aygül 25 yaşına girmenin haklı telaşesi içinde şu anda atkısını takınıyor.
Ya inanmıyorum.
İyi ki doğdun Aygül. İyi ki doğdun Aygül. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
İstanbul'da yüksek lisans, İstanbul'da ev, İstanbul'da taşınma. Arkadaşlarımla sonsuza kadar mutlu, sevgilimle sonsuza kadar mutlu, ailem mutlu, sağlıklı, huzurlu, başarılı bir 5, 6, 7, 7, 7, 8, 9.
Abi öple bakalım. Peki bu atkıyla nereye gideceksin Aygül?
Şöyle.
Ay ne kadar tatlı oldu. Aa. Bu kızı böyle mi eğittin?
Başaramadım.
Bir daha, bir daha. İyi ki doğdun Aygül. İyi ki doğdun Aygül. 2025 26 ajandam geldi. Ya aslında bu sene ajanda almayacaktım. Hatta herkes dedim ki bana ajanda almayın işte ben eski şeylerimi kullanacağım, eşyalarımı kullanacağım bilmem. Daha sonra bir açtım eski defterimi. Dedim ki yani ben bütün sene bu defteri kullanabilecek miyim? Ben bu defterden nefret ediyorum. Sonra dedim neyse artık alayım. Böyle bir ajanda aldım. Şöyle açacağım ve bunun geri dönüşü olmayacak. Şimdi normalde ben bu kadar küçük ajanda hiç kullanmıyordum ama çantama da sığdırabilmek istiyorum. Bir dakika. İşte tüm gemileri yaktım. Artık bunu kullanacağım. Bakalım. Biraz kalın. Ya bir de Eylül, Aralık. Şimdi her güne bir sayfa. Bu kadar da ne yazacağım diye düşündüm. Haftalık. Haftalık. Böyle her şeyi görebileceğim. Neyse ya güzel ya. Bir de böyle bir ajanda kullanayım bakayım. Ya çünkü küçük olsun. Çantama atabileyim. Hiç çantama atamıyorum ajandamı. Ve ben ajandama çok ihtiyaç duyuyorum bazen. Yanımda olmasını diliyorum. Biz için teşekkür ederiz. Teşekkürler. Ve de uç kalem koymuşlar. Strawberry Heaven. Böyle işte. Ya bu ajandayı umarım güzel kullanırım. Ben sana önceki ajandamı seviyordum ama o da çok büyük. Bunu da aldığımda aslında ilk ay olmuştum. Fakat bakın bu o kadar büyük ve neredeyse aynı kalınlıktalar. Niye? Niye bu arada? Çok garip değil mi? Neyse. Bu sayfaları daha ince, bu sayfaları daha kalın. Yani bu böyle görünüyordu. Ve de böyle görünmesi iyiydi aslında. Çünkü böyle baktığımda bütün haftamı görüyordum. Ama kullanayım bakayım. Neyse.